Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brookhaven'da 24 saat boyunca insanların evini soyacağız. Yani bir hırsız olacağız arkadaşlar. Bir takipçim bu videoyu çekmemi istemiş. Ben de bu video fikrini çok beğendim ve çekmek istedim arkadaşlar. İlk öncelikle şimdi ben üstümü bir hırsız gibi giyineceğim arkadaşlar. Çünkü şu an hiçbir hırsıza benzemiyoruz. Şirin bir kıza benziyor şu an. Bu yüzden şimdi giyinmeye başlayalım. Şöyle etek falan giydirmeyi planlıyorum. Böyle bir şey yapacağım. Sizlerle video çekeceğim böyle bir. Umarım beğenirsiniz çünkü bana gerçekten çok böyle güzel bir fikir geldi. Güzel bir fikir olarak geldi. Ben beğendim bu fikri ve videosunu da çekmek istedim. Şimdi şöyle bir siyah siyah bir dark roll yapmaya <laughs> çalışıyorum. Şimdi şuradan kafalarına geçiriyorlar. Heh, bu. Bunu alalım bir de. Saçımızı ne yapsak? Saçımız böyle şey olsun. Tatlı. <laughs> Tatlı olmasın arkadaşlar. Hırsızız, ne tatlı olmasından bahsediyoruz biz burada. Hırsızlar bildiğiniz böyle dark roll olur. Evet, bu güzel mesela. Bir de yüzünü şöyle diye bir yüz vardı ya, onu yapacağım şimdi. Bulmaya çalışıyorum şu an o yüze. Bu olabilir mi? Ha, bu iyi. O kadar kötü değil bu. Şimdi arkadaşlar yanıma bir bomba alacağım. Bombayla kasaları patlatabiliyoruz ya hani. O yüzden bir bombaya ihtiyacım var. Bir de silah alacağım şöyle yanıma. Tamam, çok iyi. Ama arkadaşlar evlere girebilmek için biliyorsunuz küçük olmamız gerekiyor. O yüzden boyumu küçülteceğim. Bildiğim bir taktik var benim. Bir tane taktikle eve giriyorlar. Ben de onu deneyeceğim. Hem de hırsızlık yapacağım. O taktikle beraber hırsızlık yapılıyor arkadaşlar. Şimdi ben o taktiği göstereceğim. Sonra da hırsızlık yapacağız arkadaşlar. Şimdi mesela bayağı güzel premiumlu bir ev arıyorum. Bu premiumlu mu? Bana pek premiumlu gibi gelmedi. Neyse. Böyle sıradan kimsenin olmadığı bir yerden ev tutacağım demişim. Ev soyacağım. Bu evin kasasının nerede olduğunu bilmiyorum şu an. Sahibi evdeyse yanmış bulunmaktayız. Evet, sahibi evde değil. Aa, şansımıza bakın, kapısı da açıkmış. O yüzden yukarı çıkıyorum ve bakalım kasası nerede? Kasan nerede senin?
Aşağıda mı acaba? Bakalım bir. Kasasını bulmamız lazım. Bulamazsak soyamayız bu evi. Hemen bunun kasasını bulmalıyız. Bu evin kasası var mı bu arada? Yorumlara yazın. Ben bilmiyorum kasasının olup olmadığını. Sahibi gelirse evin, evde saklanacağım arkadaşlar. Böyle zaten siyah siyah yani görüyorsunuz beni. Yani ben kasayı bulamıyorum şu an. Nereye koydu bu kasayı? Kasası yoksa bu evin, bu evden çıkacağım. Çünkü bu evde kasayı bulamadım. Neyse. Başka bir evin kasası varsa orayı araştıracağız, bulacağız ve o evi güzel bir şekilde soyacağız. Hiç kimsenin soyamadığı, hiç kimsenin... Ya niye herkesin evinin kapısı açık? Kolay bir şekilde soyabileceğiz bu sefer. Neyse, bunun kasasının yerini biliyorum. Şu oda var. Odada giyinme yerinde. Burada arkadaşlar. Şimdi bombayı koyuyorum. Hazır mısınız? Koydum. Evet paralarını alalım şimdi. Arkadaşlar soyduk şu anda. Bir hırsız olduk. Ay arkadaşlar. Ay ödüm koptu. Ne oluyor lan? Arkadaşlar şu an ben evi soydum ve hırsız oldum. İnanmam arkadaşlar, hırsız olduk şu an. Bir dakika. Başka bir evi daha soyalım mı? 24 saat boyunca zaten hırsızız. İstediğimiz kadar da ev soyabiliriz. Ben çok sevdim ev soyma olayını. Bu arada Livetopia'da da ev soyabiliriz 24 saat. Çünkü Livetopia'daki daha da bir heyecanlı oluyor. Şimdi soyduk arkadaşlar bir tane ev. Bir tane daha soyalım mı? Ben çok sevdim soymayı ya. Hadi gelin bir tane ev bulalım ve o evi soyalım arkadaşlar. Ay ödüm koptu. Cemre'ymiş. Cemre var burada. Neyse biz gidelim arkadaşlar. Bu arada ben çok eğlenceli iş yaptım. Eğlenceli geldi bana. Yani ben başka ev bulup soymak istiyorum şu anda. Bu oyunda hep böyle bu oyuna girip şey yapacağım. Soyacağım evleri. Neyse hemen şuradan ev bulalım. Bu evin kasasının nerede olduğunu bilmiyorum. Araştırırım, bakarım, bulurum. Niye herkesin evinin kapısı açık? Şunu kullanamadım bir türlü. Evet, evi de güzelmiş. Yukarı çıkalım. Yukarıda kasa vardı. Yukarıdaki kasayı açmamız gerekiyor. Tamam. Burada evet. Seri bir soyguncuyum ben arkadaşlar. Evet. Parasını aldım gördüğünüz gibi. Şimdi kaçmam lazım. Eğer evin sahibi evdeyse yapacak bir şey yok yani. O bu kadar şey yani. O kadar şimdi evini soyduk da biraz şüphelenmiş gibi görünüyor. Evinin bomba patlattık ne de olsa Burada bayağı kişi var. Burayı soyamayız arkadaşlar. Burada bir sürü kişi olduğu için burayı soyamam. Burayı soyacağım bu yüzden. Hızlıca hemen burayı soymaya gidiyoruz da buranın hiçbir evin sahibi evinde yok farkındaysanız. Yok, kapı açıkmış ya. Ben de şunu kullanacaktım. Neyse, bu evin kasasını bulmaya çalışalım bakalım. Kasası nerede bu evin? Çok eğlenceli bu arada ya. Gerçekten sizin de kanalınız varsa eğer yapabilirsiniz. Ben çok eğlendim ve güzelmiş. Evet, kasası burada. Şimdi hemen koyuyorum. Patlattım. Parayı da alacağım şimdi şöyle. Aldım. Bütün evin parasını alıyorum. Seri bir soyguncu oldum arkadaşlar ben. Siz sayenizde seri bir soyguncu oldum ve evleri soyuyorum. Bakın ne kadar güzel soyuyorum. Evde de kimse yok zaten, hazır. Şu kadının evindeki şeyi bulamadım. Zaten bu şey başka bir yere gitmiş. Yani başka bir yerden ev almış herhalde. Şimdi başka bir ev bulacağız ve o evi soyacağız. Ne haber la? Gider misin başımdan? Git başımdan. Ben buranın soyguncusu Nehir İpek'im. Pardon, Nehir'im. Bir şey değil mi? Bir şey diyecek o bize. Bizi kucağına almak istedi. Ne yapacaksın bizi? Bu evi soyalım mı arkadaşlar? Milyonlarca kişi varken evde evi soyacağım. Birileri var burada, o yüzden gitmesini bekleyeceğim. Ya da başka bir yerden girmeye çalışacağım. Buradan girilmez ki. Bir yerden girmeye çalışacağım ben bu eve. Bir yolunu bulup bu eve gireceğim ben. Kafaya taktım. Bu evi soymam lazım. Şimdi bizi fark etti galiba. Bir şey değil mi? Bizi fark ediyorlar. Gittiler, tamam. Gittiler arkadaşlar. Ben önden gireceğim o yüzden şimdi. Önden girmeye çalışacağım. Hatta buradaki orada hırsızı gördünüz mü arkadaşlar? Yok. Arkadaşlar kaç. Kaç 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 kaç. Bizi görecekler. Az önce evin sahibi içindeydi. Hala içinde mi? İçinde olsun olmasın. Ben bu evi soyacağım arkadaşlar. Beynime koydum. Ay, bizi gördü ve evde bir kız daha varmış. O da gördü bizi. Ya bir de şey, şaşkın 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 bakıyor bize ya. Ona şey oldum ben, biraz komik geldi o bakışları falan. Neyse, şimdi ben şu kızın evindeki kasayı bulamadım. Neyse. Yeni ev alanların kasasını şey yapacağım. Şu evi bir soyalım arkadaşlar. Mesela bu evi soyabiliriz. Mesela çok güzel bir evmiş. Giremiyorum ki içine. Kapısı kilitli. Şöyle yapalım.
Neden olmuyor? Artık bu bug işe yaramıyor mu? Arkadaşlar bu bug işe yaramıyor mu? Yaramayan var mı? He, bu evin kapısında oluyor bu şey. Ben giriyordum eskiden. Neden olmuyor? Ben çok iyi bir hırsızdım. Ah, çok acıklı. Nasıl gireceğiz? Başka bir tanesiyle de deneyebiliriz şu anda zaten. Bakalım. Bu. Bu çok içeri giriyor ama bunun da şanması lazım. Mesela şunu da deneyebiliriz. Bunda da olabilir. Neden olmuyor? Bundan deneyeceğim. Küçük hırsızdım ben. Neden olmuyor? Neyse başka ev soyabiliriz. Sadece burada ev yok Nehir. Başka ev de soyabilirsin diyeyim bana. Neyse hemen başka bir ev bulacağım ve o evi yerle bir edeceğim arkadaşlar. Şimdi Ezgi'nin evine gidelim mi? Ezgi'nin evine gideceğiz. Ezgi'yi bir güzel soyacağız. Görüyorsunuz. Ezgi'yi soyabiliriz. Bakın burada da bir hırsız var. Nasıl giriyorsun? Yani ne diyorsun ya? Zaten şeysiniz, kendinizi bir şey sanmış insanlarsınız bu hayatta. Bari burada normal bir insan olsa. Şaşıracağım vallahi ya, şaşıracağım. Şimdi küfür etmeye başlarlar. Bu yüzden bence biz yavaştan kaçalım. Küfür etmeye başladılar bilene. Bu evi soyalım mı? İçeride sahibi var ama. Şimdi bizim sesimizi duydu mu acaba? Merak ediyorum. Bakıyor. Salona gidip oturduğunda içeri gireceğim. Şöyle zaten o beni görmez zaten. Küçük bir şeyim. Neden o evinde öyle garip hareketler sergiliyor? Sen bir Jeff the Killer mısın? Neden öyle garip şeyler, hareketler sergiliyor? Anlamadım, neyse. <sighs> Artık git salona. O geliyor geliyor. Bir şey değil mi? Bir şeylerden şüpheleniyor şu anda. Ya da bir sıkıntı çekiyor. Ya da deli, bilmiyorum. Bir şey değil mi? Hemen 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 kaç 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 kaç. Bu kızın evini soyacağız şimdi.
Arkadaşlar haberi bile olmadan evini soyduk şu an. Ay çok güzeldi. Ay çok güzeldi ya. Arkadaşlar. Aa, orada, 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 orada. Hemen başka bir yere gidelim. Hemen hemen buraya go de go go. Başka bir yere gidelim. Başka bir yere. He, burası olmaz ya. Uf, şu evi değiştireceğim. Bunun evini gidip soyabilsek soyabiliriz aslında. Güzel bir evmiş, hem soyulmalı tam. Beni soy, beni soy diye bakıyor. Ya soyamıyorum bir tane evi. Aslında şu ana kadar soydum şimdiye kadar. Gördünüz size bayağı bir soyduk. Şimdiye kadar sizlerle çok eğlenceliydi bence. Neyse. Bu eve hala giremiyorum. Neden giremiyorum bilmiyorum. Bir güvenlik gibi bir şey mi taktı? Ne yaptı artık? Hiç bilmiyorum. Neyse arkadaşlar. Bugünkü soyguncu videosu bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Sizler için bugün bir soyguncu oldum. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.